Merhaba arkadaşlar, ben Vezir Abi. Bugünkü rakibimiz Kara Kedi. Çok oynamamı istemiştiniz. Bugün Kara Kedi ile oynuyorum. Şöyle başlayalım. Kara Kedi siyahlarla oynuyor. Yine taşları da kara renkte.
Herkese merhaba.
Bu piyonumuzu da sürelim. Biliyorsunuz açılışta merkezden oynamamız gerekiyor. Kesinlikle şu piyonları sürmeyin açılışta. Yeni başlayanların en büyük yaptığı, en çok yaptığı hatalardan bir tanesi şu kenardaki piyonları sürüp kaleleri çıkmaya çalışmak. Gerçekten çok kötü bir açılış olur sizin için. Kesinlikle böyle oynamayın. Merkezi kontrol altına almaya çalışın. Rakibim bu piyonumu da sürelim. Rakip bu merkezdeki piyonları sürmemize izin veriyorsa sürebiliriz. O da ne? Piyonlu böyle geldi ve piyonumu istiyor. Ben yersem o da yiyecek. Bir şey kazanmıyorum. O da bir şey kazanmıyor. Ben yemek istemiyorum. Atımla bu piyonu korumayı tercih ediyorum şimdilik. Yerse atla yiyeceğim. Eğer filiyle yerse zaten vezirim koruyor. Şu anda hiçbir sıkıntı yok. Piyonuyla atımı tehdit etti. Acaba atımı nereye oynasam? Geri dönebilirim. Buraya gelebilirim ama buraya gelirsem filimin önünü kapatmış olurum. Burası mantıklı değil. Şöyle gelebilirim. Ya da böyle ya da böyle ahtapot gibi biliyorsunuz. Her tarafa kolları uzanıyor. Atımla şuraya gelip şuradaki piyonu, zayıf piyonu isteyebilirim. Evet, mantıklı bir hamle olur. Şöyle geleyim. Zaten vezirimle iki taşlı birden şuradaki zayıf piyonu istemiş oldum. Acaba nasıl koruyacak? Bakalım kara kedi nasıl koruyacak? Bence çok agresif oynadı. Şu piyonu sürmesi yanlıştı. Çünkü buradaki piyonunu zayıflattı. Ben de hemen zayıf taşlara bütün gücümüzle saldırıyoruz biliyorsunuz. Satrançta taşları ele geçirmenin bir yolu da bu. İki taşımda birden istedim. Tabii ki filiyle koruyabilir ama boşuna filini buraya getirdi. Bir daha geri götürmesi kendisine zaman kaybettirmiş olacak. Filini buraya oynarsa ayrı bir sıkıntı olabilir onun için. Mesela şöyle bir hamleyle filini kovalayabilirim. Bakalım ne yapacak? Hala düşünüyor. İki dakika. Evet, atımı yedi. Piyonu atımı yedi. Açılışta bana filini verdi. Acaba bunu neyle almam gerekiyor? Piyonla mı, atla mı? Atımla bunu yemek yemeyi düşünüyordum. O yüzden ben bunu piyonla yiyeceğim. Normalde atla yerim ama buradaki piyonu almak istediğimden dolayı atımı geri dönmek istemiyorum. Piyonla alacağım. Ve kendisini çok ciddi zayıflıklar bekliyor. İki tane filim var. Birazdan buradan rok attığında oraya rahatlıkla saldırabilirim. İkincisi burada bir sıkıntısı var. İki taşımla birden oradaki zayıf piyonu istiyorum. Bakalım ne oynayacak kara kedi? Evet. Beklediğim bir hamle. Ben bu at buradan kalktıktan sonra bu piyonu veziriyle bu piyonu yemeyi düşünüyor. Ama tabii ki ben tempolu, yani şah çektiğim için şu anda bu piyonu yiyemez.
Şahını kaçmak zorunda. Evet, bu fili alabilirim. Ben bu fili aldığımda o da veziriyle buradaki piyonu şah ve kale diyerek alacaktır. Peki benim kalem düşüyor mu? Siz de düşünün. Hayır, düşmüyor. Çünkü filimle kapattığımda hem vezirini isteyeceğim hem de vezirimle kalemi korumuş olacağım. Yani ben bu fili bedavaya yiyebiliyorum. Evet, gördüğünüz gibi şah artı kale dedi, çatal attı bana ama bu çatal çalışmıyor. Çünkü filimle şahımı koruyorum. Vezirimle de aynı anda kalemi korumuş oluyorum. Benim için müthiş oldu. Bakalım ne oynayacak? Bir dakikam var. Onun bir dakika kırk saniyesi. Kara kediyi bu sefer Uğur böceği bile kurtaramayacak gibi geliyor.
Şimdilik ben durumu yalnız halledebilirim. Zaten yetki bende.
Burada kara kedinin yaptığı çok büyük bir hata vardı. Taşlarını geliştirmeden hücuma kalkıştı. Biliyorsunuz taşları geliştirmek çok önemli. Taşlarımızı oyuna sokmak çok önemli satrançta. Rok atmadı, rok atamadı o yüzden. Hemen taşlarımızı geliştirip rok atmamız gerekiyor. Bakalım. Şuradaki piyonumu istedi. Filimle koruyabilirim. Ama sonradan bu atımı isteyecek. Yani şöyle gelip atımı yemeyi planlıyor gibi geldi bana. O yüzden bir, bir şeyler düşünmem gerekiyor. O piyonu ona bırakacağım. Filmi şöyle oynayıp bu piyonu istemek, istemek gerekiyor. Aynı zamanda belki fırsat bulursam vezirim buraya gelip vezirleri değişeceğim. Çünkü vezirleri değişirse artık rakibin hiçbir hücum gücü kalmamış oluyor. Zaten bir fil öndeyim. Evet, mecburen değiştirdi vezir artı şah dediğim için. Şimdi veziri de aldım. Buradaki piyonu istiyorum. Bakalım ne yapacak. Aynı zamanda atıyla bunu istiyordu. Bunu da korumuş oldum. Şimdi bunu alırsam o da bunu alacak. on saniyem kaldı. Piyonumu sürerek rahatlıkla korumuş oldum. Ben de rok atmadım biliyorsunuz. Şuradaki piyonları, boştaki taşları yavaş yavaş toplayabiliriz. Bir dakikası var. sekiz saniyem kaldı. Filmi de çıkıyorum. Bakalım ne yapacak? Filmi şuraya yerleştireceğim. O bunu alabilecek tabii ki de. Çünkü kale ve atıyla istiyor. Çok az zamanım kaldı. Çok dikkatli oynamam gerekiyor. Ne oynayacak? Acaba kalesiyle buraya mı gelecek? Filmi tekrar istedi. Ben filmi şöyle kaçacağım. Bu çapraz çok kuvvetli çünkü.
Evet, atımı da şöyle, atımın da yerini beğeniyorum. Atım ahtapot gibi gerçekten her tarafı kontrol ediyor. Şöyle rok yapmanın zamanı geldi artık. Piyonumu yerse kalemle atımı koruyacağım. Hatta belki bu sürüşlere hazırlanabilirim. Hmm, şunu alabilir. Ah! Taşım, mouse'um yolda kaldı. <laughs> Mouse'um yolda kaldı. Kara kedi hemen taşları toplamaya başladı. Gerçekten başladım. İki saniyem kaldı. Mouse'um Mouse'um yarı yolda kaldı, takıldı. Ve iki tane taşım gitti bir anda. Ama yine de mücadeleyi bırakmayacağım. Bakalım. Satranç hatalar oyunu. Ne olacağı belli olmaz. Şimdi şuradaki piyonu istiyorum. Evet, çatal attım rakibe. Şah artı at dedim. Atı da yiyorum. iki saniyem, dört saniyem kaldı. Maç yeniden heyecanlı bir hale geldi. Şuradan şah çekersem çatal atmış olacağım tekrar. İzin verecek mi bakalım? Onun da on üç saniyesi kaldı. İnanılmaz bir hata yaptım biraz önce mouse'umla. Şuradan şah çektim. Şimdi kaleyi de kazanabiliyorum. Kaleyi de aldım. Yeniden öne geçtim. Çok heyecanlı bir maç. Kalemi aşağı iniyorum. Diğer kalemi de aşağıya getireceğim. Biliyorsunuz burası çok etkili. sekiz saniyesi kaldı. Kara kedi mi vezir abimi? Şahımı kaçtım. Şah çekti. Kalesini indi. Evet, bu kaleyi de indim. Şimdi bu piyonu yiyebileceğim. Çok heyecanlı anlar. iki, bir. Evet, kazanıyorum. Kara kedinin süresi bitti. Zaten çok kuvvetli, çok üstün bir durumdaydım.
Sıcak karşılama için teşekkür ederim ama benim gitmem lazım.
Eğer piyonu yeseydim şahını böyle kaçacaktı. Diğer kaleyle şah çekip buradaki piyonları toplayacaktım. Ve aşağıdan şah çekip belki de ileride diğer kaleyi de düşürecektim. Çok heyecanlıydı gerçekten son saniyeler. Çok eğlenceliydi. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Oynamamı istediğiniz bir çizgi film karakteri varsa mutlaka yorum olarak yazın. Satrançta kalın. Hoşça kalın.